Evet arkadaşlar, bugün bir vlog yapayım dedim. Yeni son zamanlarda işte yeni yaptığım balkonu kapattırdık. İşte cam taktırdık. Ve balkonu şu an odam olarak kullanıyorum. Zaten odama da bağlı. Şöyle başlayalım. Burası işte bilgisayar masam. Videoları editlediğim, müzik yaptığım, oyun oynadığım. İşte laptopum, ses sistemim. Ondan sonra LED var şurada, onları açayım. Pek gözükmez de. Şöyle gitarımda. Ondan sonra şöyle manzarayı da göstereyim. Evet. Güzel bir manzaram var. İşte burada genellikle burada yaşıyorum. Burası da asıl odam. Yani eskiden odamdı. Şimdi sadece yatmak için kullanıyorum. Duvarda resimler çizdiğim. Gitarlarım. İşte bu kadar. Belki merak edersiniz diye. İzlediğiniz için teşekkür ederim.